Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Render Network'ten ve kendi kripto para birimleri R N D R'den bahsedeceğiz. Baktığımızda içerik oluşturuculara dağıtılmış G P U işlem gücü sağlayarak daha fazla erişim imkanı sunuyor. Bu proje blok zincir teknolojisi ile içerik oluşturucuların hesaplama gücüne kolayca erişmelerini ve G P U güç, güçlerini paylaşmalarını sağlıyor. Şöyle bir durum var. Şu anda yapay zeka alanında en önde gelen projelerden bir tanesi market cap olarak şu anda Render. Baktığımızda sanatçılar, geliştiriciler ve stüdyolar için önemli bir hesaplama kaynağı sunarak daha hızlı ve verimli içerik oluşturma süreçleri sunuyor. İçerik oluştur-, oluşturucular render işlemi için gereken yüksek hesaplama gücüne erişerek içeriklerini daha hızlı tamamlayabiliyorlar. Projede yer alan kullanıcılar işlem gücüne katkı sağladıkları için ödüllendiriliyor. Bu ödüller içerik oluşturucuların daha fazla işlem gücüne erişmelerini ve projelerini hızlı bir şekilde tamamlamalarında teşvik ediyor. Baktığımızda dijital içerik oluşturma endüstrisine yeni bir çözüm sunan, sunan, e, Render, içerik oluşturucuların işlem gücüne erişimini kolaylaştırıyor ve daha verimli bir iş-, işlem sürecini sunuyor. Bu sayede sanatçılar, geliştiriciler ve stüdyolar daha hızlı ve verimli bir şekilde içerik oluşturabiliyorlar. Herkesin kullanılmayan G P U gücünü paylaşmasına olanak tanıyor, teknik engelleri ortadan kaldırıyor ve G P U render işlemini daha verimli hale getiriyor. Bu sayede kullanıcılar zaman ve maliyet tasarrufu da sağlıyorlar. Baktığımızda token dağılımı nasıl tokenomics'e? yüzde kırkı genişleme aşamalarının gelişimine ve platformun işletme mühendislik ekibine destek için ayrılıyor. yüzde yirmi beşi ağın işletilmesi, bakımı ve ölçeklendirilmesi için, yüzde yirmisi ağın uygulama alanlarının genişletilmesi ve pazarlaması için, yüzde onu rehberlik ve verimlilik sağlayan üçüncü taraf hizmetleri ve yüklenicilere için, yüzde onu reh-, yüzde beşi beklenmeyen engeller ve koşullar için ayrılıyor. Octane Render R N D R ağında kritik bir rol oynuyor ve mevcut işleme hizmetini daha verimli hale getiriyor. R N D R token platformun ana yardımcı token'ı kullanıcılar R N D R gönderiyor. Ee, kullanıcılar render işi gerçekleştiren kişilere R N D R gönderir ve aynı token'ı küresel olarak değer gönderme için kullanabiliyorlar. Her R N D R işleminden Render Network'ün gelecekteki gelişimi ve işleyici için küçük bir yüzde ücret alınıyor. Kurucularına baktığımızda Jules Urbach başta, Jules Urbach aynı zamanda e, şu anda Otoy'un kurucusu. Otoy ne diye baktığımızda holografik görüntülemenin geleceği, yani holografik görüntüleme şirketi bu alanda faaliyet gösteriyor. Jules Urbach da şu anda Twitter'ına baktığımızda üç bin iki yüz yetmiş yedi gönderileri, gönderisi var. yirmi üç bin yüz de takipçisi var. Baktığımızda genel olarak işte render ile ilgili paylaşımlarda bulunmuş. Diğer ortaklar Ari Emanuel, J J Abrams, Brendan Eich diye ilerliyor. Çekirdek ekipte şurada gördüğünüz gibi blockchain başkanı, işte teknolojiden sorumlu başkan, strateji direktörü diye ilerliyor. Baktığımızda haberlerle ilgili bilgiler var. Şu anda CoinMarketCap verilerine baktığımızda altı nokta kırk üç dolar seviyelerinde iki nokta dört milyar dolarlık bir market cap'i var ve kırk ikinci sırada iki yüz otuz yedi milyon dolar ile kırk yedinci sırada bir ticaret hacmi dönüyor. üç yüz yetmiş sekiz milyon şu anda dolaşımda üç yüz yetmiş sekiz nokta bir milyon dolar bir tane render var. beş yüz otuz bir milyon render toplam arza sahip. Maksimum arzı ise beş yüz otuz altı milyon adet R N D R. All time high'ını, yani en yüksek seviyesini sekiz nokta yetmiş altı dolar ile görmüş. O seviyeden yüzde yirmi yedi nokta yirmi altı düşmüş. iki yıl önce görmüş. En düşüğünü ise dört yıl önce görmüş. O seviyeden yaklaşık yüz yetmiş iki katlık bir artış yaşamış. Neredeyse tüm büyük borsalarda yer alan bir kripto para birimi Binance, Coinbase, işte O K X, Gate nokta i o, Bybit diye ilerliyor. Şuradan bu arada bunların da Twitter adresine bakalım. Baktığımızda şu anda Render mesela kendini nasıl tanımlamış? Render ağı merkezi olmayan küresel bir ağda neredeyse sınırsız G P U'larla yeni nesil üç D medyayı render etmek isteyen sanatçıları birbirine bağlıyor. A I G P U'nun sonraki hali diye de devam ediyor. Şu anda çok fazla bu arada gönderileri var. Genel olarak aktif bir Twitter kullanımıdır mevcut. Takipçi olarak ise yüz elli bir bin üç yüz. Normal bir meme coin'den çok daha az. Ama buna rağmen iş yapan bir proje. Zaten yorumlarımı en son söyleyeceğim. Grafiğini gördüğünüz gibi güçlü kalan projelerden bir tanesi. Zaten şu anda yapay zekada market cap olarak ilk sırada, yaptığı iş olarak yani göreceli olarak farklı şeyler söyleyebiliriz ama yapay zeka alanında şu anda market cap olarak ilk sırada ve güçlü duran bir proje. Yani ayıda bile belli yükselişler yapmıştı bu kripto para birimi. Hatta şöyle iki bin yirmi ikiye baktığımızda yani düştüğü noktalar bile aşırı fazla değildi. Proje genel olarak böyleydi. Ee, yorumlarım genel olarak olumlu. Hani Güzel bir proje. Odaklandığı nokta güzel. Yapay zekayı o alanda kullanmak da gerçekten mantıklı ve e, işe yarayacaktır. Bugün sizlerle birlikte Render projesinden ve kendi kripto para birimleri R N D R'den bahsettik. Herkese iyi seyirler.